Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kardeşim bir tane araba almış. Ama arabamız nerede?
Orada.
Getirelim. Evet arkadaşlar. Getir bakalım arabayı. Evet arkadaşlar, araba böyle. Acaba bunun markası neymiş?
Çivo Bugatti ama.
Bugatti Chivo mu?
Evet.
Arkadaşlar, bu arabanın markasını bilenler yorumlara yazsın. Biz bulamadık. Şöyle bir arabamız var. Sen beğendin mi bu arabanı?
Evet.
O zaman bunu sür bakalım nasıl gidiyor. Çok hızlı mı gidiyor? Vay. Bırak bakayım bir şöyle çekeyim. Şöyle bir yapalım. Kendi gidebiliyor.
Gel, gel, gel.
Kendi gidebiliyormuş.
Evet.
Çok güzel bir arabaymış bu. Ben de atayım bir kere. Güzelmiş bu araba ha. Çok sevdim. Halıda iz bıraktı.
Evet.
Güzel mi? Aa, burada da hızlı gidiyor.
Hem de hızlı tırmanmaya çalışıyor.
Evet, duvara tırmanmaya çalışıyor. Bence öyle yapmayalım, duvar çizilir sonra burası.
Şimdi gördüm.
Aa, döndü.
Şimdi dönüyor.
Çok güzel döndü.
Döndü.
Sen bu arabayı bugün mü aldın?
Evet. Şimdi çaparken aldı. Vallahi dönüyor.
Çok güzel dönüyor. Aa. Geri giderken mi öyle dönüyor?
Evet.
Bu sefer dönmedi. Ah, döndü.
<laughs>
Ay. Hızlı atalım bir. Çekil bir oradan.
Ben.
Sen mi atacaksın? Tamam. Oo. Halıya geldi. <laughs> Şimdi de ben atayım hemen. Halıya çıktı, al onu.
Şimdi ben açacağım.
At. Ay, dolabın altına kaçtı. Al hadi oradan hemen.
Aldım.
Halıda gidiyor. Halısız yerde de gidiyor. Duvara da çıkmaya çalışıyor.
Evet.
Çok güzel bir araba bu. Dönebiliyor da. Ay ters döndü. Yardım et.
Tamam. Gelmek. Vallahi dönüyor.
Hala dönüyor. Evet arkadaşlar, biz arabamızı oynamaya devam edelim. Bu videomuzdan bu kadar olsun. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Bay bay.
Hemen aldım.
Bay bay.
Bye bye.